Birlikte ben kanalıma bir tane yeni shorts atmıştım. Ve ona bakanlar anlayacaktır. Bugün çekiliş geldi. Çekiliş geliyor ve onu çekeceğim birazdan bu videoyu çektikten sonra. Şartları söyleyeceğim şimdi. 3, 2, 1 şartlar. Kanala abone olmak ve neydi ya? Ay, bu videoya like atmak ve yorum, son olarak da yorumlara adınızı, kodunuzu yazmak. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım. O yüzden bir geçmiş ol. <laughs> Yanlış dedim. O yüzden biraz sesim kötü olabilir. Kötü gelebilir biraz. Mesela birazdan kötü gelecek zaten sesim. Kötü geldi bu şimdi de. Yani neyse. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Hoşçakalın.